Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
19 Mayıs'a özel düzenlenen etkinlikte Edip Akbayram ve Volkan Konak rüzgarları esti. Bu özel ve güzel şarkılar ziyaretçilere keyifli anlar yaşattı.
Elin küs olmuş dilime, sen benden gittin gideli.
Çok güzel, harika. Hepimize bir moral oluyor. Volkan Konak'ı çok seviyordum zaten. Onun için geldim. Belediyemize çok teşekkür ederim.
Ankara'dan geldim. Çok mutlu oldum. Bilhassa bunları izlemek için geldim.
Çok güzel. Ben Adıyaman Besni'den geldim misafir olarak Antalya'ya. Muhteşem, çok güzel. Tebrik ediyorum herkesi.
Her şey çok güzel, mükemmel. Ben sürekli gelirim. Volkan Konak ve Edip Akbayram'ı çok severim. Çok severek dinliyorum. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Volkan Konak, Edip Akbayram. Hep sevdiğimiz parçalar çok güzel.
İyi ki Atatürk'ümüz var. Onu çok seviyorum.
Bugünü ve bu anı bize yaşatan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarız. Bu etkinlik de çok güzel. Devamını da diliyoruz. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bilmem nasıl yakalarım kuşlar. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.